Komutanım ben sağdakini alayım, sen soldakini. İstersen önce elektriği keselim. Paniklerler bunlar o zaman. İçeride muhtemelen daha fazla adam olabilir. Sayıca kalabalıklardır da bunlar. Bizim çocuklardan birkaç kişiyi daha arasam mı acaba?
Ne anlatıyorsun kardeş sen?
Plan yapıyorum komutanım.
Yapma.
Peki.
Sıka sıka gideceğiz. Teferruata lüzum yok.
Geldiler, geldiler. Vallahi geldiler.
Abi ne olur ne olmaz arka kapıdan çıkalım.
Acar nerede?
Burada.
Nerede?
Burada.
Sağ ol. Sen evlat acısı nedir bilir misin Acar? Öğreneceksin. Dibine kadar yaşayacaksın. Saklanmak fayda getirmez. Saklamak da. Acar çık ortaya. Bak kaç yaşında adamsın, yakışmıyor. Acar!
Git gebert şu herifi. Ne istersen veririm, yeter ki git gebert.
Demek buradasın. Bak senin canını bağışlayabilirim. Ama oğlun için söz veremem, pek şansı yok. Şimdiden söylüyorum, sonradan gönül koyma.
O yapmadı.
Gözümün gördüğüne mi inanayım sana mı? Hadi geç bu işler. Söyle, oğlun nerede?
Bilmiyorum, kaçtı gitti namussuz.
Kardeş uzatıyorsun bak. Haydi söyle, oğlun nerede?
Korktu benden, buraya hiç gelmedi.
Ara gelsin.
Yok, bulamadım. Bulsam kendi elimle öldüreceğim. Maraşlı kardeş, senden oğlum adına özür diliyorum.
Özürü. Bu işin bir tek özrü olur. O da canla.
Kimseyi aradınız, haber verdiniz mi?
Yok, kimseyi aramadık.
Mahur bir atlatsın da veririz.
Ozan. Ozan'ı aradın mı? Aileden sayılır.
Doğru söylüyor, bir ara istersen.
Yok baba, ne gerek var şimdi? Merak edecek.
Olur mu canım öyle şey? Çok da sever Mahur'u, sitem eder bizi. Dışlıyor gibi olmayalım çocuğu. Ara sen ara.
Yok, açmıyor.
Allah Allah. Şirkettedir. Arayalım sonra.
Gelmeyi versin canım Ozan da. O mu derdimiz?
Hastamız narkozdan uyandı.
İyi mi? Görebilir miyim?
Çok kısa, sadece bir kişiyi alabiliriz.
Bir hata etmiş. Büyüklük et. Affet.
Ben diyorum ki bir tane de bacağına sıkayım. Sen burada böyle kan kaybet. Kan kaybından öl. Ölürken de düşün. Ben nerede hata ettim acaba? Çocuk niye böyle oldu? Kafasına göre herkes ateş ediyor. Beceremiyor da.
Kardeş bak. Komaya giren ben olsaydım şayet, böyle kanım yere falan aksaydı, zerre umurumda olmazdı. Ama siz bir bayana zarar verdiniz. Bizim kitabımızda kadın el kalkmaz değil mi? Hele bir de kurşun sıkmak. Cezası belli, sen biliyorsun.
Vallahi de billahi de ekmek Kur'an çarpsın. Sami nerede bilmiyorum. Bundan büyük yemin olur mu?
Bak.
Ah! Ah!
Bak ben ne istiyorum biliyor musun? Biz böyle karşılıklı oturalım, sohbet edelim, muhabbet edelim. Ben sana yine sorular sorayım. Sen bilmiyorum de vakit geçsin. Öyle mi? Sonra sen geber. Oğlun zaten geberecek. Söyleyecek misin yerini?
Bir arkadaşı aradım. O sakladı. Yerini bana bile söylemedi.
Sen söyle arkadaşı bana, ben öğrenirim yerini.
Sedat. Otelci Sedat diye bilinir.
Otelci Sedat kardeş. Tamam. Gerisini ben hallederim.
Sıkıntılı biridir.
Bayılırım sıkıntılı birilerine.
Ben ne olacağım?
Senin için bir şeyler düşündüm.